Efendim bir sual var. Ahmet Güzel isminde bir izleyicimiz. Hocam Risale-i Nur ne demektir diyor.
Her asırda o asır insanlarının anlayış seviyesine, ilim seviyesine, kavrayış seviyesine göre, örf, adet, anane seviyesine göre Kur'an-ı Azimüşşan'ın manasını anlatan insanlar gelmiştir. Bazısı kitapla gelmiş, bazısı irşatla gelmiştir. Mesela Risale-i Nur'dan evvel Mevlana, Mevlana Halid-i Zülcenahin Hazretleri gelmiştir. Bu zat üç yüz binden beş yüz binden ziyade kendisiyle irşad olan insan vardır. Ama kitaplı değil, nasihatlı mürşit olarak gelmiştir. İmam Rabbani kitaplıdır. İmam Rabbani Mektubat-ı Şerife o cinsten bir kitaptır. Risale-i Nur da yirminci asrın kıyamete kadar gelecek olan Müslümanların Kur'an-ı Kerim'den neyi anlayıp neyi tatbik etmeleri lazım geldiğini Risale-i Nur, Kur'an-ı Azimüşşan'dan sır olarak, ilim olarak, marifet olarak ahsedip ortaya çıkarıp yazan kitabın adıdır. Risale-i Nur'u okumamak bu asır insanına on tefsir sahibi olsa, milyonlarca müridi olsa, Risale-i Nur'u okumamışsa çok büyük eksiği vardır o adamın. Çok büyük eksiği vardır. Risale-i Nur bu zaman insanların okuması lazım gelen Kur'an'ın ne demek istediğini, Kur'an'ın bu zaman insanına vermek istediği şeyi içerisinde yazan kitabın adıdır. Ve bir hareketin adıdır. Bir kitabın adı değildir. bin dokuz yüz yirmi beşte Bediüzzaman'la Barla'dan başlayıp devam eden bir hareketin adıdır. Süfyaniyet Komitesi'nin icraatına karşı, İslam Deccal'ın icraatlarına karşı İslam'ı müdafaa eden, İslami potansiyeli muhafaza eden ve ona karşı mücadele saflarını teşkil eden bir hareketin adıdır. Risale-i Nur da o hareketin programıdır. Tafsili çoktur. Bunun üzerinde yarım saat, bir saat konuşmak mümkün. Kısaca budur o kardeşimize vereceğimiz cevap.